Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Bugün önemli bir konu konuşacağız. İlişkide yanlış insana aşık olmak. Bazen ilişkinin içinde bunu fark edemiyoruz. İlişkiye kaptırıp gidiyoruz kendimizi. Bir şeyler iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor sorgulamıyoruz bile. Ama bunu fark etmeniz için size bugün bazı ipuçları söyleyeceğim. Bunların üzerinde düşünün. İlişki bizi mutlu etmek için var. Yani hayat zaten yeterince zor. Hepimizin sırtına bir sürü yük yüklüyor. Sorumluluklarımız var, ilgilenmemiz gereken şeyler var. Bütün bunların dışında hayatımdaki ilişki de bana keyif veren bir şey olmalı. Yükümü hafifleten olmalı. Mutluluğumu, sevincimi ya da hüznümü paylaştığım biri olmalı ve ilişkide dengede olmalıyım. Bazen fark edemediğimiz şeyler oluyor. Mesela ilişki eğer sadece sizin gayretinizle devam ediyorsa, karşınızdaki kişi sizi arayıp sormuyor, nasılsın demiyor, sürekli siz arıyorsunuz, siz program yapıyorsunuz. Bu ilişkide bir sorun var demektir. Yani arama sorma konusunda da ilgi konusunda da bir denge olması gerekiyor. Ya da bazen ilişkide olduğumuz insan çok negatif oluyor ama biz onu işte hep olumluya çekme gayretinde oluyoruz. İşte morali düzelsin, ben pozitif olayım, ona pozitif olmayı öğreteyim gibi. Ama ne oluyor? Bu sefer o bizim enerjimizi emiyor ve bu ilişkide sürekli yorulan taraf biz oluyoruz. Yani eğer ilişkide olduğunuz insan her şeye negatif bir bakış açısı varsa ve sizi yoruyorsa bu ilişkiyi bir daha bir gözden geçirin derim ben. Bir de şu çok önemli, saygı olmalı ilişkide iki kişi arasında. Saygı ilişkinin olmazsa olmazıdır. Yani e, ilişkide olduğunuz kişi size değer vermiyorsa, küçümsüyorsa, alaycı sözler söylüyorsa, bu fiziksel özelliklerinizle ilgili olabilir, yaptığınız bir şeyle, bir becerinizle ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir. Herhangi bir konuda sizi küçümseyip, aşağılayıp, alay edip aşağıya çekmeye çalışıyorsa bu ilişkide çok önemli bir eksi demektir. Buraya dikkat etmeniz gerek. İlişkide olduğumuz insan yapmak istediklerimiz konusunda bizi destekliyor olmalı. Bazen böyle işte hayaller kurarız, onu yapacağım, bunu yapacağım, ile ya da ilerisi için planlar, programlar yaparız. Kariyerimiz için olsun ya da yaşam hakkında olsun. Yani işte bir hobi edinmek, şu kursa yazılmak, bunu yapmak falan. Herhangi bir şeyden bahsettiğinizde bu insan eğer sizi desteklemiyorsa, evet yap bak ne kadar güzel bir şey, bu sana da iyi gelecek kesinlikle, hatta ben de geleyim birlikte yapalım gibi bir yaklaşımda bulunmuyorsa, bunun aksine aman canım çok zor, nasıl yapacaksın, o zaten işte yapılamaz, e, sen hele hiç yapamazsın falan gibi böyle sizin hem motivasyonunuzu, moralinizi aşağıya çekecek şeyler söylüyorsa ilişkide bu konuya da çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir de ilişkinizdeki tartışmalara dikkat etmeniz gerek. Her ilişkide tartışma olur ve olması da gerekir. Tartışarak birbirimizi daha iyi tanırız, birbirimizin fikirlerini öğreniriz, ortak bir noktada buluşuruz. Ama tartışmalarınızın konusuna dikkat edin. Yani bazen böyle incir çekirdeğini doldurmayacak nedenler yüzünden sürekli olarak tartışıyorsanız bunda da bir sağlıksız durum var demektir. Bir de bunu hep söylüyorum. İlişkide olduğunuz kişinin yanında kendiniz olabilmeniz gerekiyor. Yani tam olarak olduğum gibi kabul gördüğümü bilmem gerekiyor o ilişkide. O kişi beni beğensin diye şöyleyim, böyleyim, onun yanında bir sıkıntı yaşıyorum ama işte ondan ayrıldığımda bir derin nefes alıyorum, ancak kendim oluyorum gibi bir ilişki yaşıyorsanız o ilişkide bir yanlış var demektir. Yani yanlış adama ya da yanlış kadına aşık oldunuz demektir. Bütün bu noktalara bakıp ilişkinizi bir gözden geçirin. Çünkü yanlış kişiye aşık olduğumuzda bunu sürüklemeye gerek yok. Yani bunu bir masaya yatırın. Bu noktalara bir dikkat edin. Böyle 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 şeyler varsa ilişkimde benim bunu sürdürmeme gerek var mı? Yoksa ayrılabilir miyim? Çünkü ilişki en başta da söylediğim gibi bana mutluluk vermeli, şevk vermeli, yaşam enerjimi yükseltmeli ilişkide olduğum kişi. Derdimi bile paylaştığımda bana iyi gelmeli. Yani hafiflemeliyim. Onunla aşağı değil yukarıya doğru bir yolculuk yapıyor olmalıyım. Bu konulara dikkat edin. Hepinize mutlu günler diliyorum. Sevgiyle kalın, sevgide kalın.